Merhaba.
Merhaba.
Ben Nadia.
Ben de Nurdem.
Beraber öğreniyoruz.
Farsça
Hazır mısın?
Ben hazırım. Gelsin kelimeler.
Önce ben söyleyeyim, sen tekrarla.
Tamam, olur.
Tamamdır. İlk harfimiz gelsin. A.
A.
Ama burada alfabede ismi Elef.
Elif.
Ard.
Ard. Un.
İkinci kelime ne acaba? Ab.
Ab. Su. Genelde bu bulmacalarda çıkar.
Aseman.
Aseman. Gökyüzü.
Zor mu?
Yok, değil aslında.
Abi.
Abi. Mavi. Bizde abi farklıdır. Burada mavi.
Evet.
Evet, ikinci kelimemiz geldi.
İki, önce harfe başlayalım. B.
B.
B. Baran.
Baran. Yağmur.
İkimizde de aynı isim var. İsim olarak kullanılıyor bizim kız ismi. Bozorg.
Bozorg. Büyük.
Bir daha tekrarlar mısın?
Bozorg. Büyük.
Hı, teşekkür ederim. Baba.
Baba. Aa, sizde de bizde de aynı.
Evet.
Baba baba.
Baba baba. Aynı kelimeyi kullanıyoruz.
Evet.
Bad.
Bad. Rüzgar.
Bir daha söyler misin?
Bad.
Aa, çok güzel.
Rüzgar.
Tamam, ikinci harfi de geriye bıraktık. Üçüncü harfe doğru gidiyoruz. Üçüncü harf de gelsin. P.
P. Yalnız burada sıralama size göre devam ediyor.
Evet. Petu.
Petu. Battaniye. Petu.
Paşne.
Paşne. Topuk. Paşne.
Perde.
Perde. Perde. Bizde de sizde de aynı.
Hemen hemen. Biraz fark var.
Evet, sıradaki harfimiz
Harfimiz geliyor. T.
T.
Tup.
Top.
Hayır.
Ama sizde tup.
Tup.
Tup. Top.
Tap.
Tap. Salıncak. Tap.
Doğru. Başka kelimemiz tut.
Tut. Ama bizde dut. Tutmak farklı.
Evet. Zor bir kelime. Tahte.
Tahte.
Ha.
Tahta.
Bir kere daha.
Tahte.
Yok. Tahte.
Tahte.
Aha, süperdi.
Tahta.
Süperdin. Başka bir harf gelsin mi? S.
S.
Servet.
Servet. Servet. Servet.
Sabit.
Sabet. Sabit.
Ha, çok güzel.
Sabet. Çok da zor değil.
Hı.
Evet, kafamız karışmasın. Pratikle her şey kolaylaşır.
Her şey aynen öyle. C.
C.
Ama alfabedeki ismi Cim.
Cim.
Hı hı. Caru.
Caru. Süpürge.
Curab.
Curap. Çorap.
Yok, curab.
Curab.
Aha.
Çorap.
Şimdi de oldu.
B'yi içeri çekiyoruz.
Cengel.
Cengel. Orman. Ama bu çengel değil.
Yok.
O farklı.
Tamam. Başka bir şeyle karıştırdım.
Evet, başka bir şeyle karıştırdım.
Bu cengel.
Cengel.
Aha.
Orman.
Civciv değil, cüce.
Cüce. Civciv. Boyları kısa olduğu için.
Olabilir.
Evet.
Küçük minnak. Başka harfe geçelim. Ç.
Ç. Sanki sıralama karıştı gibi düşünebilirler ama sıralama karışmadı.
Yok. Çatr.
Çet. Şemsiye. Çet.
Aha.
Şemsiye.
Çengal.
İşte harf bu. Çengal. Ama çatal.
Çengal.
Çengal.
Ha.
Öteki de cengaldı.
Cengel.
Cengeldi. Cengel, çengal. Bu çengal. Çatal.
Aha. Çemen.
Çemen mi? Çimen olmasın o.
Yok, çemen.
Çemen. Bizde çemen farklı bir şey ama. Bizde yiyecek.
Bizde çim. <laughs> Çerh.
Çerh. Çerh.
Ha, şimdi oldu.
Tekerlek.
Çerh.
Bu biraz zormuş.
Tamam. Bugünkünü bitirdik galiba.
Evet.
Evet. Biz
Yeni harf ve yeni kelimelerde tekrar buluşmak üzere. Hodafiz.
görüşürüz.